Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızda. Yine şu kaydedici bak yine ateşleyeceğim gitmiş ya. Yine gitmiş, neyse onu ben ee, şu videoyu bitirdikten sonra hallederim. Ee, evet arkadaşlar yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsınız birkaç gün önce arkadaşlar e, aylar sonra ilk kez bir Brawl Stars videosu çekmiştim. E, bugün de bir Brawl Stars çekeyim dedim. Ana serilerden video gelmeyecek zaten, bugün okula gitmedim çünkü zaten son hafta. Ee, yarın da arkadaşlar cesaretimi toplayabilirsem arkadaşlar, yani karne gününden bir önceki gün Perşembe günü Five Nights at Freddy's ikinin ilk videosunu atmaya düşünüyorum. Çünkü yani artık ya en azından bir ilk videosunu atayım da hani e, atmış olayım diye diyorum yani. E, oyun bayağı stresli bir oyun ama onu biliyorum yani. Neyse e, şurada jeton katlayıcımızı aldık abi. Bu da bayağı hoş ve güzel oldu. Bugün hangi videolar gelir yani bugün e, bilmiyorum hangi videolar gelir, inanın bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani ne gelir bu arada? Jockey Jack'i ne ve Jockey Jack'i çok garip bir şeye benziyor. B T iki bir. Bir şeyden alınma herhalde, tam bilmiyorum. Shelly'yi on rütbe yaptığım için yıldız puanı falan geldi. Bundan sonra Asfalt gelebilir. Örtoday gelebilir. Bak Örtoday muhtemel bir o, o iş, oyun abi. Ben video dışında akşam Bro, işte Darryl'ı, Jackie, Jesse'yi, e, ondan sonra Poco'yu sizlerle beraber açmamıştık. Yani Poco'yu falan bir şey, bayağı bir şey açtım arkadaşlar. dört tane karakter, dört beş tane, beş tane karakter açmış oldum. Ee, arkadaşlar hepsiyle sıra sıra bir oynayalım. Ee, ilk baştan Brock'tan başlayacağım. Brock'ta bir tek hesaplaşma. Tabii normalde Brock'la tek hesaplaşma bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Yani Brock'la çift hesaplaşma bence daha mantıklı. Çünkü Brock tek hesaplaşma için pek uygun bir karakter değil. Genel olarak keskin nişancılar uygun bir karakter değil aslında. Abi ben kaçayım çünkü bunlar beni pek... Ee... O. Abi. Ya konsol ilerlemedi abi ya. Konsol ilerlemedi. Yemin ederim bak karakter. Neyse arkadaşlar bir kere daha oynayacağım. Abi olay ne biliyor musun? Telefon algılamıyor. Oyunda kasıyor abi. Brawl Stars neden kastığını anlamak. Yine internet bir tık düşmüş, hatam yükseldi. Ben öyle dedim de yükseldi. Ben öyle deyince yükselir. Ben biliyorum kendi telefonumu. Bir tane daha patlatayım. Boşuna gitti abi. Ee, şöyle bir spreyim var. Bu arada yeni sprey açtım. Video dışında bayağı bir şey yaptım yani. Onu diyebilirim. Şunu ben bir öldüreyim abi. Şunu ben bir alayım. Şimdi bu El Primo gerçek mi? Şunu ben bir alayım abi. Çok güzel, bitti. Boombox aynen öyle.
O fena öldürdük arkadaşlar. Evet, Brock'la bir maç aldık arkadaşlar güzel bir şekilde. Brock'luk bir yer değil gibi geliyor bana. Burası birazcık böyle pusuculara göre bir geliyor çünkü bayağı bir pusucu hani karakterle oynayabilirsin çünkü ortalık bayağı çallık. Şimdi Jesse ile oynayalım arkadaşlar. Jesse de Jesse için de uygun değil burası aslında. Evet, öyle bir olay var. Ee, Jesse için de burası uygun değil. Neden? Çünkü Jesse de öyle tek hesaplaşma karakteri bence değil. Abi yapma ya. Ben ateş et dediğimde etmez, etme dediğimde yani istemediğinde eder yani. Böyle bir çakal oyun bu da. Bu arada öldüm be. Ya ben bu vallahi telefonu kesinlikle değiştirmem lazım. Bilgisayar hadi geçtim de. Bilgisayar alacaktım normalde. Şu anda alamayacağız gibi gözüküyor. Ya öyle am- köpeğe bak ya, sürekli de bu ses çıkarttırıyor köpek. Heh, taretimi koydum. Ne oldu öyle kaçarsın işte. Bu arada kemikler falan var. Kemikleri de kıralım. Şu bunu bir alayım arkadaşlar. Bunu her türlü aldım ben ya. Hop. Almam gerekiyordu çünkü yani. Pusu mu bu? Yo. Tamamdır arkadaşlar. Burası da temiz gibi. Oy, on yüklü neydi o? Bir dakika. Hoppa. on yüklü Nita çok sıkıntı bir şey oldu ya. Ama aptal olduğu için aldık abi, güzel. Elektroyla. Aa, ayağı kokan Rosa ne oldu? Ayağını mı kokturtturacağım bana? Anca ayağını koklattırırsın sen bana. Çok güzel abi, güzel. Evet. Tamam, Jesse ile de bir maç kazandık. Jesse ile ilk maçımız iyi oldu. Bu arada Brawl Pass'ten bir şey geldi. Hemen onu da açalım. Brawl Stars'ı daha oynuyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Brawl Stars'ta böyle, böyle sinir olana kadar, bayağı bir sinir edene kadar. Çünkü genelde ben Supercell oynana sinir olduğum için bırakırım. Clash Royale'de de öyle olmuştu zaten. Sinir edene kadar ya da e, sıkılana kadar falan oynayacağım. Ama sıkılacağımı düşünmüyorum şu anlık ama. Bin kupa falan bir olayım, ondan sonra göreceğiz zaten. Bununla da oynadık arkadaşlar. Şimdi Poco var abi sırada. Poco ile de bir oynayalım. Bakalım bakalım Poco ile ne yapacağız? Abi gözüme bu arada çapak girdi. Aa. Tamam. Şu an görmüyorum arkadaşlar. Ah tamam. Görüyorum artık. Bence sen kaç çünkü sen öleceksin gibi geliyor bana.
Shelly. Ayağı kokan Shelly. Bunu da ayağı kokan. Ayağı kokan. Hepsi ayağı kokan abi. Ayağı koku, kokan karakterler size. Öl. Tamam. Ben bir yeni bilgisayar alsam neler neler indireceğim arkadaşlar. Ay gözüme. Ay. Ay ay. Canlı yayınlar da yaparım yani. Yeni bilgisayarda belki video çekerim hatta. Canlı yayını geçtim. Bir Minecraft oynayacağım ya. Minecraft'ta indiririm. Minecraft zaten. Aha. Ne yapıyorsun lan? Oradan çıktı. Buradan ben enerjimi alayım. Oo yavaş. Çok güzel aldım ama inceden aldım. Ayak kokan Rosa gelme bakayım sen. Bak bak terbiyesiz bak hala ulti çakacak. Bak ultini çakar, çaksan ne olacak? Ultini çaksan ne olacak? Arkadaşlar bu videonun altına herkes ayağı kokan Rosa yazsın abi. Aynen ben normalde zaten kalp atıyorum ama ayağı kokan Rosa yazanlara ekstradan arkadaşlar kalp atacağım ve gülücük atacağım abi. Ayağı kokan Rosa yazsın herkes yorumlara. Şimdi abi çok güzel. Spreyimizi de aldık abi. Ekstra sprey bölmesi. Güzel. Sprey bölmesi açıldı. E zaten açık değil miydi? He dur şeyi diyor bu. Dur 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 bir dakika. Spreyler şurası açıldı. Yo. Neresi açıldı? Bir daha ha birden fazla. Şu an bir, önceden iki, bir tane kullanabiliyordum. Poco spreyi. Değişik. Şimdi iki tane sprey kullanabiliyorum. Hangisini alayım arkadaşlar? Şunu alayım. Çapraz güzel abi. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Jackie ile de oynayalım son olarak da. Jackie'nin ayağının koktuğunu sanmıyorum ya. Jackie temiz karakter ya. Başladık. Oy ay aslı tam Jackie'lik burası. Sinirlendirme lan beni. Beni sinirlendirmeyin oğlum. Bak ayağı kokan Rosa. Ayağı kokan Rosa yazsın arkadaşlar. Yorumlar herkes ayağı kokan Rosa yazsın. Bu arada artık Jack ultisine bastığında hareketsiz kalmıyor ama Jackie'nin ultisini biraz kısıtlamışlar gibi geldi bana. Çok güzel abi, aldım ki. Gel gel. Nita'na başlatma, gel buraya. Çok güzel. Yalnız az kalsın alıyordu beni Nita. Çok güzel.
Tamam, Jacky ile de aldık. Son olarak da arkadaşlar Darryl'la böyle bir iki maç yapıp iki üç maç yapıp arkadaşlar videomuzu bitirelim. Darryl'ı da çok seviyorum. Zaten dokuzuncu da daha demin beşinci dakikaydı. beş, beş buçuk dakikaydı. Ne ara dokuz dakika oldu acaba? Gelirsen ağzına vururum seni. Biliyordu çünkü öleceğini biliyor, kaçtı abi. Öleceğini biliyor çünkü. Ölecekti yani. Sen bir bas git ya. Darryl'ın kendi kendine ultisinde olması da ayrı bir güzel arkadaşlar ya. Bu süper güçlü değil mi ya? Eskiden yo yo yo. Normal özelliğiydi pardon. Diye hatırlıyorum yani. Niye bana bu kadar yaklaşıyorsun kanka? Allah! Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Çok güzel. Çok güzel hayattayız. Öldüreceğim ki seni oğlum, seni öldüreceğim. Çok güzel. Nerede diğer abi? Diğer adam nerede acaba? Pusuyor bu yüksek ihtimalle. Öyle bir hissettim ya. Aa yok, pusmuyormuş. Ne bu? Poco. İskelet Poco. Gel bakayım sen. Çok güzel. Ha, ıslık çalıyor bizimki de. Tekrar oynayalım. sekiz rütbe. Bu videoda değil ama. Hatta yok, bu videoda bir ihtimal bunu on rütbe yapabilir miyiz? Yok ya. sekiz rütbe olsaydı bir ihtimal oldu. yedi rütbeden on rütbe biraz sürer. Ama bakarız aslında istersek ya. Video on beş dakikaya o yapsam yaparım. Biraz daha uzun tutsam videoyu. Videoyu uzun tutayım biraz. Aynen bugün biraz daha uzun Brawl Stars videosu çekelim ya. Zaten bugün öyle çok video gelmez yani. Aklıma çünkü öyle çok video fikri de yok yani. Stick War Legacy çekeyim diyorum. Sonra diyorum Stick War Legacy çekeyim ne yapacağım? Oyunun tüm içeriklerini tükettik zaten. Aa ya kokan Rosa var bakayım sana o tüm aa, şeyleri bana. Aa böyle bir aptallık yapmaydık iyi de. Ama sen daha da büyük bir aptallık yaptın. Darryl'ın içine girmeyeceksiniz arkadaşlar. Darryl'ın içine giren aptaldır. Bu kadar basit. Niye Darryl'ın içine girersin? Biraz akıllı olsalar aslında bir şeyler yapacaklar. Başla artık. Evet. Bak geç başlatıyor. Görüyor. Beni bir iki saniye geç başlatıyor. Kötü oluyor. Ama ben de bunun bedelini veririm birader.
Darryl hızlı da iyi yani. Fena hızlı değil. Aslında biraz daha hızlı olabilir gerçi de. Çok güzel. beş enerji tamam, bu bana yeter. beş enerji Darryl'a fazlasıyla yetiyor zaten. Gelin bakayım. Aa, selamünaleyküm. Çok güzel adamlara vurdum. Yani şu kaçtı köpek, gel buraya. Killerin killerini almak istiyorum abi. Beni öldüremezsin oğlum. Bu arada arkadaşlar LoL'un şeyi çıkmış yani Legends of Le Legos Legos of Legends'ın Legos of Legends'ın ben öyle söylüyorum. Belki yanlış söylüyorumdur, bilmiyorum. Onun mobil versiyonu çıkmış arkadaşlar Riot Games tarafından. Onu da oynayacağım arkadaşlar. Yani LoL'ü ben normalde çok oynayan biri değilim ama hani oynamak istiyorum, öyle söyleyeyim. Gidiyor bu arada, kaçtığını gördüm. LoL'ü de ben P C'de çok oynamıyorum çünkü benim bilgisayar çok kaldırmıyor yani. Hani bir kere ben denedim, kaldırmıyor arkadaşlar, olmuyor yani. Ulti basma, basa, bassaydı kötü olurdu. Nerede bu kişi? Ya bu ayıyı atınca ne oluyor? Yani kazla bak, bilerek ateş etme bak. Bak. No, keşke ultimle öldürseydim bu arada. Neyse. Böyle havalı olurdu. Ezip geçerdim böyle adamın üstüne falan. Bu arada e, yapacağız arkadaşlar on beş rütbe, şey on rütbe yapacağız yaralı bu videoda. İnşallah kaybetmeyiz. Yani ben biraz korka korka oynuyorum çünkü adamlar artık hani yani bot değil artık, hani gerçek oyuncular da çıkıyor sekiz rütbede zaten. beş rütbede itibaren çıkıyor zaten hemen hemen. Öyle olması lazım. Bu işteki arkadaş kim abi de şey değil mi? Barley. Gel bakayım kanka. Buralı. Aa, bir de bu vardı değil mi lan? Bunu ben unuttum bak. Al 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 al. Bu şey vardı bak, bunu unuttum lan. Al. Oğlum şeyi unuttum ben. Bu etrafımıza dönüp karakter şey oluyorduk, dost oluyorduk. Ula. Ulan be. Değişik oldum bak şimdi. Öyle bir şey vardı evet. Ama bu böyle birazcık satacak gibi geliyor. O yanlışlıkla vurdu abi, o biliyorum. Aa, benim arkadaşı öldürdü. Geber lan. O öldüren, o öldüren şeydi. O dost oldum değildi. O benimkini öldürdü abi. Bu arada arkadaşlar iki maç sonra Bu maçtan sonra da güzel bir rütbe alırız. Yani bu maçta ve bundan sonraki maçta iyi bir skor alırsak, hatta bir tane maçta birinci olmamıza bile gerek yok. Şu an oynayacağımız iki maçtan birinde birinci olmamıza bile gerek yok. Penny geldi arkadaşlar. Penny'ler gelmeye başladı. Penny çok sıkıntı bir karakter. Penny'yi de aslında seçebilirdim. Bu Darryl seçeceğine Darryl şey olarak seçiyorsun zaten. Bu Brawl ne diyor? Brawl yolu mu? Brawl Star, Brawl Star. Yo. Star yolu. Star yolu mu? Öyle Star savaşçı yolu mu? Öyle bir şey. Oradan seçtik. Hey! Aa, adamda da aynı sprey var. Bak bana bulaşmayın. Ben de size bulaşmam. Ananı. Aa özür özür. Allah geberiyor. Oha öküz gibi vuruyor lan. Allah belanı vermiyor. Abi beni öldürmeyin. Ulan o Penny'yi öldüreceğim. O Penny'ye ayar oldum. Gel lan buraya. Penny bir de bu Darryl'lı arkadaş yani. Gel lan buraya. Penny de bayağı da bayağı değişmiş arkadaşlar. Şunu öldüreyim de. Kafamız rahatlasın be. Gel buraya sen, gel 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 gel. Allah Allah. Öldürdüm galiba. Birilerini öldürdüm arkadaş orada mı? Abi üç enerjim var. Ee ne yapacağız arkadaşlar? Ee ne yapacağız abi? Beni öldürmeyin bak, yaklaşmayın, ben de yaklaşmam. Bunlar biraz güvenilir gibi. Bu arada abi mecbur benim sizden birini öldürmem lazım. Yapamazsın. Oo arkadaşlar iki yüz yirmi iki canlı aldım Allah. iki yüz yirmi iki can. Allah yarabbim arkadaşlar nasıl bir maçtı? Abi o anda ben Shelly'yi öldürmem gerekiyordu mecbur. Bak yani şimdi bana şimdi diyeceksiniz ihanet ettin. Abi ne yapayım, video geçiyor. Ben video çekmesem onlarla takılırdım. Video geç çekiyorum abi size. Yani sizi bekletmek istemiyorum. Videoda hani şu YouTuber'lar olur ya mesela, atıyorum P U B G oynarken geliyorlar işte takım olmak istiyorlar falan böyle ya da tanıdığı oluyor falan. Takipçisi geliyor tanıyor. Abi işte onun gibi o olay benim. Oo bu ne? Hop hop hop, Leon ne alaka birader? Ya Leon nereden çıktı ya? Abi Leon'la uğraşamam ki ben ya.
Ulan Leon'u da geberttim ya. Ulan Darryl'la Leon'u geberttim. Abi Leon çok sıkıntı. Çok sıkıntı bir karakter. Bak görünmezliği de açmış geliyor. Çakal köpek. Oh. Bu arada Darryl'ın canı düştüğünde daha mı hızlı şarjör doldurdu? Bana mı öyle geldi? Neyse. Evet. Oo, sonra da beni vurmadı. Allah beni vurdu. Abi adamın dokuz enerjisi var. Abi bunu aldım ama her türlü zaten on rütbe olduk. Öküz gibi vuruyor yalnız. Yine de öküz gibi vuruyor. Hop ulti ile beraber arkadaşlar döne döne de bu oyunu bitirdik ve bayağı güzel maçlar çıkardık. Ve Darryl'da üç savaş kazanmamı da dışında yaparım. Darryl'da on rütbe yaptık arkadaşlar ve videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hemen ee, şuradan o iki yüz tane daha şey geldi. Tabi marketteki şeyler bayağı pahalı olduğu için onları biraz zor alırız gibi geliyor ama görevler falan vardı. Neyse arkadaşlar. Basketbol da var bu arada. Basketbol hiç oynamıyorum ama bakarız bir ara bakarız arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar bu videoda e, tek tek beş tane karakter denedik arkadaşlar. Brock, Jackie, Jessie, Poco ve Darryl'lar denedik. Uzun bir süre sonra onlarla oynadık. Diğer karakterle zaten diğer karakterlerle zaten önceki videoda oynamıştık. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.